Yeni bir vlogdan, gecenin bir köründen <laughs> herkese selamlar kızlar. Ben şimdi mutfağa girdim. Ee, bir önceki vlogumda görmüştünüz. En son Gross'tan gelmiştim ve çok <laughs> yorgundum, yatacaktım ama Murat'ın şu dün aldığı tavuklar, üç paket vize almıştı. Bir paket de e, yukarınındı ama e, yani toplamda dört paket tavuk var şimdi. Bunları mutlaka soslayıp bugün kaldırmam lazım kızlar. Tavuk döner gibi soslayıp böyle rulo yapıp kaldıracaktım. E, vallahi elim değmedi ama şimdi mecbur yapacağım. Kayınvalideminkini de işte e, soslayacağım. Çünkü o evde olmadığı için bozulmasın dedim dolapta. E, soslayıp koyarım buzluğuna. Öyle yani kızlar. Şimdi şunları biz hemen sudan geçireyim. Geleyim vallahi. Aman tavuk yıkanmaz yıkanmaz diyorlar. Ama ben olmuyor. Yıkamadan yiyemiyorum. Sevmiyor. İçime almıyor yani. Bu arada eldivenim bile yok. Çok <laughs> rahatsız oluyorum bu durumdan ama yapacak bir şey yok. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta biri yemeklik dursun ya bizimkilerden. İki tanesini dönerlik yapayım, birini yemeklik yapayım ben kendiminkine. <clears throat> Yani birini bu şekilde koyayım direkt vallahi. İki, üç. Hı. Tamam. Evet, şunları hemen dediğim gibi bir sudan geçireyim. Geleyim. Ay şu şeyler de olmasa iyiydi yani. Neyse. Kız rengi mi değişmiş bakayım. Yok anam. Bakayım. Yok, bir şey yok. Atayım bunu hemen buzluğa. Ve şimdi de kızlar şunlar göğüslerini hem şuralarını falan ayıklayacağım. Hem de böyle ortalarını açıp şöyle çizikler atacağım ki marinesini iyi alsın diye. Bakayım kız neredesiniz siz? Nereye göstereyim ben şunu? Ha? Şurada kirli ocağımın yanında. Ha, şurada şöyle göstereyim.
Of yarabbim şükür. Aa, eldiven olmaması çok kötü ya. Bir de şunları görmem de çok kötü. Bu ne kız böyle? Siyah siyah. Aa, ne ki bu? Böyle damar mamar oluyor herhalde. Görmeyeydim iyiydi ya sizi. Üf. Yarabbim şükür. Şu kan pıhtılarını falan alıyorum. Nefret ediyorum çünkü ben bunlardan. Ay ya. Üf. Böyle didik diye didik diye zaten bir kiloluk tavuğu çıkarıyorum yedi yüz elli grama. Heh. Bu da böyle olsun. İyi, şunda pek bir şey yok.
Oy yarabbim şükür elhamdülillah. Hı. Tamam, hadi sen de git. Evet, ben bunları böyle yapayım. Sonra geleyim yine şekerlerim. Evet kızlar, şimdi hepsini vallahi aynı anda yapacağım. Kayınvalideme buradan veririm. Birazcık tuzunu ekliyorum. Şimdi asıl soğan suyunu yapacağız. Ve kızlar şimdi burada yaklaşık üç kilo kadar benim e, tavuğum var toplamda. üç başta, üç iri başta soğan kızlar böyle güzelce rondodan geçirdim ya da rendeleyin. Normalde böyle süzgeçten suyunu sıkıp sadece suyunu kullanıyorlar. Niye? Çünkü soğan püresi e, tavuğu kızartırken yanar diye, ama hiçbir şey olmaz. Vallahi ben hep öyle yapıyorum, şimdiye kadar da çok yaptım o şekilde. Soğan suyundan da yaptığım oldu, böyle de yaptığım oldu kızlar. Şimdi hiç uğraşamayacağım. <laughs> En pratik yolunu yapacağım tabii ki de. Ee, dediğim gibi bakın üç kilo diyeyim ben size, tamam mı? üç kilo tavuğa üç e, iri boy soğan ve üç diş de sarımsak koydum. Şekerlerim böyle güzelce geçirdim. Şimdi de ne yapacağım bakın. Hemen üzerine sıvı yağ gezdireceğim şöyle. Yaklaşık işte e, yarım çay bardağı gibi düşünün bir kiloya. Şimdi üç kilo diye düşünün. bir buçuk e, çay bardağı koyacağım ben. Yani her bir kiloya yarım çay bardağı şöyle geçseniz yeter. Bu bir olsun mesela. Şu iki, şu da üç. Yetti. Biz baharatını çok sevdiğimiz için kızlar şöyle bunu kesinlikle damak tadınıza göre e, yapın. Mesela bolca kekik atıyorum. Mutlaka kekik zaten. Azıcık kimyon. Bu kadar yeter kimyon.
Tabii ki karabiber. Ve kırmızı toz biber koyuyorum kızlar ben. Bir de. Hı. Bu da tamam. Şimdi de ne yapıyorum? Bakın şu şekilde. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi şu da benden olsun, yedi. Şöyle dolu dolu kızlar. Ee, işte yine her bir kiloya iki kaşık da diyeyim size, e, yoğurt ekliyorsunuz. Şimdi de salçasında sıra. Bir kiloya bir kaşık gibi de salça düşünün kızlar. Ben biber salçası kullanıyorum. Domates de kullanabilirsiniz. Evet, bu da yeterli olacaktır. Allah'ım, ben ne yapacağım kız? Şey yok. Ee, neyse, yapacak bir şey yok. Eldivenim kalmamış biliyor musunuz? Aksilik. Neyse, önce şöyle bir karıştırayım. Aslında sosu başka yerde karıştırıp da üzerine döken, vışvışlayan da var. Tavuk etini içine şey yapan. Ama şimdi dediğim gibi çok aşırı uykusuzum, yorgunum kızlar. Hiç uğraşamayacağım yani. Böyle yapacağım işte ben. İyice bunu şimdi ben karıştırırım birazdan elimle. Hatta hadi daha bir eline Duygu. Yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Eldiven yok maalesef. Şu an kalmamış. Gördüğünüz gibi kızlar, marinesini her yerine olacak şekilde güzelce böyle sıvıyoruz. Ay, gözüm yaşardı. Çok fena yaşardı gözüm kız. Oy.
Şimdi kızlar sabaha kadar bu dolapta bekleyecek ya da sabah yaparsanız mesela akşama kadar bekletin. Ya en az bir üç dört saat bekletirseniz çok güzel sonuç alırsınız yani. Mayonez tamamen ne kadar işlerse o kadar güzel oluyor. Süt de koyan var. Biz süt yerine yoğurt kullandık işte. Evet. Tamam. Bu şekilde hazırladım. Şimdi ağzını tamamen hava almayacak şekilde poşetleyeceğim ve dolaba koyacağım. Kısmet olursa sabah da kızlar kalktığımda böyle rulo rulo yapıp kaldıracağım. İşte bu kadar. Hadi bakalım. İşte böyle. Ve kızlar bakın şeyleri, e, dönerleri bu şekilde biz, yani daha doğrusu eşim bu şekilde hazırladı. Şimdi hemen buzluğa koyduk. Sonra da alacağım, yerleştireceğim güzelce. Burada bir şoklansın. Öyle yani. Bu kadar. Aslında daha düzgün olabilirdi ama bu kadar yapmış kocam olsun. Mutfağımı topladım kızlar. Dün alışverişimin vallahi bir kısmı kaldı böyle yerleştirmede. Çok fenaydım dün. Sızdım kaldım vallahi. Ondan sonra şimdi de hemen şu zeytinlerimi falan yerleştireyim. Bunları bir sudan geçireceğim tabii ki. Hı, bu tamam. Şunu da geçirelim. Akşam baktık tatlarına da. Bunlara yağ limon koymuyorum da öbürlerine koyuyorum, siyahlara kızlar. Onlar öyle güzel oluyor. Evet. Hı, mis gibi. Oldu.
Şunu kapağını bulayım. Ya bu topırlar da çok iyi, hoş. <laughs> Zamanında dünya para verdim ama kızlar kapakları çok zor kapanıp açılıyor ya. Hadi ben neyse de çocuklar falan çok zor açıyor bunları. O yüzden açıkçası çok kullanmak istemiyorum ama işte. Kızlar bir de dün sütüm gelmişti. Ee, gelmişti derken pazar günleri alıyoruz. Şöyle iki haftada bir beş kiloluk alıyorum ben. Gene beş kiloluk aldım. Onu da ben ocağa koyacağım. Çok şey bir süt. Yoğun kıvamlı, yağlı güzel bir süt. Yoğurt mayalayacağım yine inşallah. Süzdürüyorum tabii yine de. Ama temiz şimdiye kadar hiçbir şey çıkmadı ya. Hı. Aa, bak hiçbir şey yok, tertemiz. Kadın muhtemelen süzüyor bunu da. Hem de yine içim rahat etsin diye süzüyorum tabii ben. Hı. Hop. Evet kızlar. Şunu bir hemen götüreyim. Onu da ocağa koyayım. Evet şekerlerim. Şimdi de ne yapacağım kızlar? Köyden gelmiş ıspanağım vardı. Eşimin yengesi verdi sağ olsun. Onu e, bayağı da çamurlu. Onu hemen şey yapacağım. Vallahi iki gündür duruyor elim değmediği için. İnşallah kurtarabilirim. Evet, kurtulacak gibi. Vallahi emeğine yazık olur. Hiç istemem. Şöyle güzelce. Tamam. Kuru ıspanak ya, duruyor Allah'tan. Yarabbim şükür elhamdülillah. Hı. Tamam, şöyle ayıklaya ayıklaya koyayım.
Hı. Buradan pazardan aldıklarımız hiç durmuyor. Eğer kuru olmazsa. Kuru bulmak da zor yani. Genelde nedense ıslatıyorlar. Şey oluyor. Çabuk e, gidiyor. Ki zaten ben normalde de böyle kızlar. E, işte pırasadır, ıspanaktır. Bu dolaba koymayı sevmiyorum. Yani hemen pişireyim. O şekilde koyayım istiyorum. Ondan sonra çünkü e, çok yer kaplıyor. Salkım saçak, çamurlu filan oluyor. Sevmiyorum o yüzden. Genelde hep böyle yapıyorum. Ama buna gerçekten hiç elim değmedi ya. Bu kadar mı olur? Vallahi elim değmedi kızlar işte. Olmayınca olmuyor. Hı. İyi, bayağı bir kurtardık ya. Bunlar çok az bir şey kaldı. İyi vallahi sevindim. Böyle organik ıspanak bulmuşuz kız. Hem de yengem o kadar uğraşmıştır vallahi üzüldüm yani. Hı. Tamam, iyi oldu vallahi. Oh, tamam. Şimdi suyu bas üstüne Duygu. Anam buralar bir çamur oldu kız. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Lavaboyu biraz önce çamaşır suladım zaten. Oraya güzelce atacağım şimdi. Orada bir ilk çamurlarını bir akıtacağım şöyle. Kızlar. İlk. Hemen şöyle kısaca. Ondan sonra doğrayacağım. Ve sonra da ne yapacağım? Güzelce sirkeye batıracağım. Sonra tamamen temizlenene kadar yıkamaya başlayacağım. İlk şeyi lavaboya aksın gitsin çamuru.
Hatta şimdi bir sirkeye ben bunu yatırayım. Ondan sonra doğrayayım. Tekrar tekrar zaten şey yapacağız. Bu sirke var ya, kumu, çamuru olduğu gibi ne varsa kızlar indiriyor. Hem de biliyorsunuz işte tarım ilaçlarından şundan bundan arınmış oluyor. Gerçi bunda ilaç yoktur dediğim gibi köyden geldi ama yine de hamuru, aman hamuru, çamuru, çürüğü ne varsa gitsin. Bak hala çıkıyor. Heh, güzelce bir çıksın bakayım, biraz dinlensin bu. Ben de orada sütüme bir bakayım, sütümü kaynatıyorum. Yapacağım. Ve kızlar bakın ben şimdi bir paket döner çıkardım. Gördüğünüz gibi böyle donmak üzere. Böyle olduğu için de çok güzel böyle şey oluyor şu an. Ee, nasıl diyeyim? Şey oluyor. Çok güzel kesiliyor. Ben şimdi şuna koyacağım. Of. Daha doğrusu önce tavaya ısıtacağım kızlar. Yanlış yapmayayım, dur. Ben de güzelce şöyle doğrayayım. Şunu çıkarayım. Atayım. Tavamı da ısıtırayım. Şöyle güzelce ince ince dilimleyelim. Elim dondu bu arada. Yağ koymuyorum tavaya çünkü bunun içinde yeterince yağ var zaten. Ha, kız bak şey burada mı kalmış? Yok, tamam. Biraz daha donsa var ya çok daha güzel kesilir kızlar. Böyle ince ince tam böyle tavuk döner gibi kesiliyor. Yaprak döner gibi kesiliyor yani.
Murat da şimdi gelirken lavaş alacak. İşte biraz önce yeşillik falan yıkadım. Garnitür derken ayran, kola kim ne içerse artık. Bugün de böyle olsun valla. Bugün evde çok çamaşır bilmem ne işlerim vardı kızlar. İnanın çorba bile yapmadım yani. Görüyor musunuz? Böyle böyle ısıttığım yanmaz tavaya koyuyorum. Dediğim gibi tam donunca çok daha güzel oluyor. Hop. Herhalde bu bize yetmeyecek. Şimdi bu pişsin de biraz daha yapayım kızlar. Rulo yeter gibi geldi ama şimdi piştikçe yetmeyecek gibi geliyor. Çok çok daha yaprak gibi çok daha ince olması gerekiyor. Hı. Hatta kesmeye başlayayım, onu da atayım tavaya, bir şey olmaz. Hepsi birlikte pişer. Heh. Evet, biraz daha kestim şu an. Hı, bu, bu da hiç donmamış ama. Evet, pişsin, gene görüşürüz şekerlerim. Kızlar gene gözüme az geldi. Vallahi şu ruloyu artık böyle kesemedim çünkü bu donmamış. Şöyle tavuk gibi şey yapsın işte, kızarsın bu. Sonuçta tavuk dürüm gibi olur. Heh. Güzelce hepsini pişireceğim. Bu biraz şu an dönerlikten çıktı, bakmayın. Ama dediğim gibi e, iyice donsun. İnanın böyle zar gibi zar gibi kesin. Aynı bildiğiniz tavuk döner. Yani tadı zaten aynı da. Bu tabii biraz büyük büyük oldu.
Hı, hadi olsun, bol bol olsun. Tamam. Evet kızlar, bugünkü videoda böyle olsun. Çok çok bir şey çekemedim. Dediğim gibi bugün evle çok uğraştım. O yüzden işte bu döner olacak. Ondan sonra burada da sütün kaynamasını bekliyorum. Bayağı bir kaymaklanmaya başladı. Ee, ıspanaklarımı bu şekilde yıkadım, doğradım. Tek tek doğradım. Tek tek tekrar yıkadım. Ondan sonra Ali dur. Burada da kızlar şey, e, yeşilliklerim vardı. Onları güzelce yıkadım, hazır ettim. İşte öyle. Bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.